Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün yine tarot okumanızı yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım bugün bize nasıl mesajlar gelecek? Aslında aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Hani kavuşamayanlar için ya da ayrı olanlar için aramızdaki engeller kalkacak mı gibi bir soru geçti aslında içimden. Buna bakacağız bu açılım içerisinde. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Buna bakalım. Böyle bir açılım yapmak istiyorum bugün. Umuyorum ki sizi aydınlatacak güzel bir açılım olur. Şimdi kim için dinlemek istiyorsanız lütfen bu kişiyi düşünün ve enerjinizi buraya akıtın. Bu zamansız bir okuma olacak. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamanın enerjileri olarak düşünebilirsiniz ve kabul edebilirsiniz bu şekilde. Hem aranızdaki ilişkiye odaklanacağım bu açılımda. Yani bu kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Hem de aranızdaki engeller kalkacak mı? İlişkinizin ilerlemesine engel olan şeyler ortadan kalkacak mı? Önce bir mesaj kartlarımızı açmak istiyorum. Hayal etmek mesajı gelmiş. Sonrasında da bir dönüşüm mesajı var. Değişime açık ol diyor. Evet, şimdi bu mesajların ne anlamlara geldiğini biraz da böyle tarot kartlarıyla beraber göreceğiz. Fakat değişim, dönüşüm, yeniden oluşum, kendini yenileme temasını birazcık ağır bastığını gördüm. Bakalım. Belki de ilişkinizde bir dönüşüm olacak. Belki ilişkiniz kendini yenileyecek. Daha farklı bir boyuta geçecek. Bu da özellikle sizden kaynaklanan bir sebepten ötürü değilse bu aranızdaki engel olan şey. Hani ikiniz de birbirinizi seviyorsunuzdur ve Aslında sizin bir araya gelmenize engel olan bir üçüncü etmen vardır. Özellikle böyle bir durumda olanlar için bunu söyleyebilirim. Bir ilişkinizin dönüşmesi, yani şu ana kadar aldığı etkilerin bir anlamda bir değişmesi durumu söz konusu olabilir. Yani ilk hissettiğim şey buydu. Bunu aktarmak istedim. Şimdi kartlarımıza bakalım neler gelmiş. Bir tılsım şövalyemiz var. Tılsım ikilisi, Aziz, Kılıç ası, Asa üçlüsü, Ermiş kartı, Asa ası ve Azize. Evet. Kesinlikle burada bir değişim havası var. Nasıl var? Bir kere böyle ilişkiniz içerisinde bu kişi sizinle ileriyi görmek istiyor. Geleceği görmek istiyor ve geleceğe bakıyor. Aklı geçmişte değil ve şu anın enerjisi olarak söyleyeyim, bunu dinlediğiniz an için gelecekte daha çok böyle planlarda nasıl olur, nasıl yapabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz konusu üzerine düşündüğünü görüyorum. Ve bununla birlikte de aslında burada partnerinizin sizi düşündüğünü, ilişkinizle ilgili de bir takım dengelenmeler istediğini, yani bir şeyleri dengeye getirmek istediğini görüyorum. Fakat bu kişinin hayallerindesiniz. Yani birçoğunuz ya zaten ilişki içerisinde ya da şu anda böyle ayrı da olsanız, küs veya iletişimsiz de olsanız o ilişki bir şekilde sanki devam ediyor gibi bir his aldım. Çünkü karşı tarafın düşüncesine baktığımda da o kişi böyle bir gözlerini kapatmış sizi hayal ediyor. Ve bu hayal etme de çok böyle bilinçsiz bir şekilde değil. Biliyor, yani farkındalığı yüksek olarak gördüm ben karşı tarafı. Özellikle burada bir aziz, bir azizenin beraber gelmesi. Yani bu bana şunu düşündürttü. Eğer ilişkideki çekişmelerden ötürü de bir şekilde aranıza engeller konduysa ne olabilir? Birbirinizi işte bir yerlerden engellemiş olabilirsiniz gerçekten. Ve bu gibi bir durumunuz var ise ben benzer bir noktaya geleceğinizi düşünüyorum. Bu iki kart birbirinin eşidir arkadaşlar. Ve burada ilişkinizin böyle hani ikinizi ve farklı o terazinin farklı dalları olarak düşünün.
Aynı dengeye, aynı hizaya gelebileceğinizi gösteriyor burada adeta kartlar. Eğer bir iletişim bekliyorsanız ve özellikle aranızdaki o konulan setlerin kalkması için bir şekilde iletişim kurulması gerekiyorsa, birbirinizi anlamanız, anlaşmanız gerekiyorsa bununla ilgili güzel bir adım atılabilir. Güzel böyle bir başlangıç adımı olarak da görüyorum bunu. Ufak bir adım atılır, ufak bir iletişim kurulur. Fakat çok etkisi olur üzerinizde. İlişkinizde çok etkisi olabilecek bir adım. Yani sizi çok ileriye taşıyabilecek bir iletişimden bahsediyorum. Belki işte iletişimsizsiniz. Bir başlayacak iletişiminiz bir daha hiç kopmayacak. O şekilde de düşünebilirsiniz. Ve partnerinizin sizinle ilgili şunu düşündüğünü görüyorum. Yani ilişkinizle ilgili de bu emek etmiş ve hem sizin ilişkinize dair emek ettiğinizi düşünüyor, hem kendisi ilişkinize dair bir emek ortaya koyduğunu düşünüyor ve yani bunların boşa gitmesini istemediğini görüyorum. Ve bir şekilde hem size bir karşılık vermek istiyor, hem kendisi bir karşılık görmek istiyor. Aslında ikinizin de düşündüğü şeyler hemen hemen aynı şeyler. İstekleriniz de çok benzeşiyor bence. Ama düşündüğünüz şeyler çok böyle benzer şeyler. Yine de kendi içinde bir şeyleri düşündüğünü ve tartmaya çalıştığını gösteriyor bana burada kartlar. Fakat bu böyle çok da onu pasifliğe çeken bir enerjide değil. En fazla nasıl bu kişi pasif enerjide kalır? O enerjideyken bile geleceği düşünüp, plan yapıp ilerisini düşünebilir. Fakat burada özellikle ben şu iki tarafta da böyle bir aktiflik görüyorum. Yani burada hem iki taraftan bir başlangıç, iki taraftan bir adım birden alabilirsiniz. Mesela aranıza engel oluşturan bir üçüncü kişi ise, hani bu bir aileden birisi olabilir, gerçekten bir üçüncü kişi olabilir, ilişkiye dahiliyeti olan. Hem aranızda bir iletişimle, ikiniz arasında, partnerler arasında bir iletişimle güzel bir başlangıç yapıp hem de o diğer konuyla ilgili de bir çözüm beraberinde gelebilir. Yani o üçüncü kişi bir aradan çekilmek ister ya da o üçüncü kişi bir şeyleri kabullenir, daha pozitif bir bakış açısıyla yaklaşır. Burada böyle çifte bir çözüm görüyorum ben. Yani hem İki ayrı konuda bir çözüm, hem de sizin gerçekten omuzlarınızdaki yükü alacak güzel iki gelişme, yani böyle çifte çözüm dediğim gibi iki gelişme ardı ardına da gelebilir. Ve burada biraz daha tabii ki de farkındalığınız da yükselecek. Partnerinizin çok böyle o farkındalığı yüksek değil diye yakınıyorsanız eğer, burada onun da artık bir şeylerin farkına vardığını söyleyebilirim. Mesela bir kişiyle ilgili, bir olayla ilgili, bir durumla ilgili ona bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuzdur. Şu ana kadar hani anlamadığını düşünmüşsünüzdür ama artık o da bir şeyleri idrak eder seviyede. Yani özellikle bu süreçten sonrasında birbirinizi çok daha iyi anlayıp ve hani böyle bir telepati yoluyla da güzel bir şekilde anlaşabilirsiniz. Şöyle göz göze bakışarak bile çok güzel anlaşabilirsiniz. Ve kesinlikle ilişkinizle ilgili bir takım değişimler sizi bekliyor. Dönüşüyorsunuz, ilişkinizi de dönüştürüyorsunuz ve kendiniz de bu şekilde değişimlere açık olmak durumundasınız ki hem yenilikler gelsin, hem gelişmeleri kabul edin, hem de bu çözümlere ulaşın bir şekilde. Yani eğer o engel bir yol engeli ise, bir mesafe engeli ise bir anda hani ikinizden birinin işiyle ilgili bir şey olur. Kendinizi aynı şehirde bulursunuz. Yani çok böyle sürpriz, çok hoş gelişmeler sizi bekleyecek bu engel konusu ile alakalı. Sosyal medyada bir engeliniz varsa bir anda işte bu kişi bir engeli kaldırabilir, size yazabilir, iletişim kurabilir. Ya da ailevi bir engel varsa arada, dediğim gibi bir anda aileden taraf şöyle bir şey olabilir. Yani kabullenirler bir şeyleri ya da hani çok böyle aktif bir şekilde bir şeylere karşı çıkıyorlarsa hani kendi kabuklarına çekilebilirler. En azından sizi rahatsız etmeyecek seviyede ya da partnerinizi rahatsız etmeyecek seviyede olabilir bir şeyler. Biraz da sürpriz görüyorum yani aslında birden ortaya çıkan bazı çözümler ve bunun da size çok inanılmaz huzur getireceğini görüyorum. Yani kesinlikle böyle zaten zorluklarla başa çıkmışsınız, bir şeyleri göğüslemişsiniz ve Kendi içinizde kendiniz de çözmüşsünüz birçok noktada, ilişkinizi de çözmüşsünüz, partnerinizi de, ama yine de bir takım zorluklarla böyle yüz yüze gelmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Burada işte sanki böyle çok şeyi aşan ve birçok badireler atlatan o insanların üzerinde bir bilgelik vardır ya, hani daha sakindirler, daha böyle olayların akışını beklerler, hemen fevrileşmezler, hemen tepki göstermezler. Öyle bir etki ve öyle bir duruş ile beraber, sizdeki duruştan bahsediyorum. Böyle bir duruş ile beraber bu süreci geçirdiğinizde zaten sonrasında o huzuru da hissedeceksiniz diye düşünüyorum. İlişkiniz üzerinde de birçok belki böyle denge farklılıkları, dengelerde değişimler olabilir. Güç dengelerinde değişimler olabilir. Dediğim gibi ilişki içerisindeki o partneriniz veya sizin değil de başkalarının çok sizin üzerinizdeki etkileri var ise oralarda tam tersi gücünüzü elinize alabilirsiniz. Ve bundan dolayı da kendinizi çok daha özgüvenli hissedebilirsiniz ki partnerinizin de sizi düşündüğünü, sizinle ilgili geleceği düşündüğünü, geleceği hayal ettiğini görüyorum. Hani belli ki bir problem var, çözülmesi gereken bir şeyler var. Onun da şöyle bir baktığında çözmek istediği bazı durumlar var ve bunlarla ilgili zaten düşündüğünü ve çözüm üretmeye çalıştığını görüyorum. O da bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyor. Belki de aranızda engel oluşturan şey daha çok böyle onun tarafıyla ilgili olabilir, onunla ilgili olabilir. Sebebi o olabilir şeylerin. Çünkü bir dengeye getirmeye çalıştığını yansıtmış kartlar. Ama gerçekten burada hani belki çok sürpriz olacak. Belki de böyle biri diğerini takip edecek iki adet güzel çözüm göstermiş kartlar. Bu da bana aranızdaki sadece bir engel değil, engellerin kalkacağını ve üzerinize de böyle bir huzur enerjisi. Bu Azize çok güzel bir enerjidir. Hani belki de şöyle bir şey de olabilir. Bir dişil enerjisi yüksek bir kişinin, bir dişil enerji böyle bilge tarafı olan bir kişinin size güzel bir yardımı, güzel bir el uzatması da olabilir. Hani sizi sakinleştirecek, böyle dengeleyecek ve belki de rehberlik edecek güzel bir enerji de var burada. Bilginiz olsun. Belki de bir danışmanlık alacaksınız. Bu da olabilir. Ama hani aileden biri vesaire de olabilir.
Bütün engelleri aşıyoruz, kolayca aşıyoruz. İlişkimizdeki bütün engelleri kolayca aşıyoruz. Ya da aşabiliriz ama aşıyoruz daha güzel. Bu cümleyi yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız biz bu olumlama cümlelerini yorumlara yazıyoruz. Hissederek, inanarak yazıyoruz. Hem bu cümleleri yazarak buradaki enerjiyi kabul etmiş oluyoruz. Hem de o cümlenin enerjisini titreştirip hayatımıza o enerjiyi çekmiş oluyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone değilseniz abone olup öyle ayrılmayı unutmayın lütfen. Kanalımın katıl butonunu aktifleştirip bonus videolara ulaşım sağlayabilir ve tarot öğrenme videolarına da ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıda linki var. Oradan tıklayıp inceleyebilirsiniz. Eğer özel danışmanlık almak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada olduğunuz için, vaktinizi burada değerlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.